Merhaba, bu saatte yeni bir seriyle beraberiz. Bu sizlerle arkadaşlar Minecraft'ın ilk bölümünü oynuyoruz. Minecraft'ın ilk bölümü dediğimde ilk bölüm dediğimde yani Sade Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Sade Survival serimiz bu bölümden itibaren başlıyor arkadaşlar. Survival Games, Skywars, Bed Wars gibi serilerimiz de gelecek tabii ki de. Ama şu anda server arayışlarındayım ve nasıl bir yerde doğduk lan biz? Hardcore yerde doğduk. Videolarını izlemiştim, hardcore yerde doğduk. Vallahi hardcore yerde doğduk. Şakam yok arkadaşlar benim. Ben şaka yaptım mı ağlarsınız vallahi. Öyle kötü şakalar yapıyorum ki ananı inek, ananı inek. Benim sürümüm de şu an arkadaşlar 1.8.9. Lan inek nereye gitti? İyi değil, iyi değil. Kasmadan. Ya kasmadan oynayamıyorum ya. Neyse boşver. Arada sırada kasıyor ama. Ha, şu an kasmıyor. Şu an kasıyor. Bir de farem bozuk zaten. Lan niye öldüremiyorum bir türlü? 4 tane tohum topladım, bir öldüremedim ineği. Hı, al şunları ya. Şunları dönüştürelim de bari bir kılıç yapalım Allah aşkına. 5 kere 4 iyi ama. Çalışma masasını şöyle bir koyalım. Şöyle bir stick yapalım. Şöyle alalım. Şöyle bir yemek için kılıç yapalım. Ve deri için bir zırhlar da yapacağız. Yani zırhlar yapmamız gerekiyor. Zırhsız hiçbir şey olmaz. Neredeler? İnekler. Sesleri geliyorlar. Kaçmış. Neredesiniz? İnek hırsızı. İnek hırsızı. İnek. Öl, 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 öl. Al. İkidir ili. Şunları öldürelim de bari en azından zırh olacak. Zırh yapacak şey gelsin. Et ve deri gelsin. Ha. 3 et. 3 deri. Şundan da bir deri düşseydi be. Şundan da bir deri düşseydi. Aa, 5 tane şey var.
Oo, 6. Güzel. İnek var mı başka? İnek varsa yalarım. Bu var Allah. Öldüm lan. 12. Öldü mü o inek? Yoksa aşağı mı düştü? Aşağı düştü galiba lan. 6, 15 et. Aa, doğrudu. 7. 7 deri iyi. 7 deri yeter. Bir crafting table yapalım şuraya. Crafting table uzakta kaldı büyük ihtimalle. Olsun. Hop, atma atma. Şöyle bir şuraya koyalım crafting'i. Şöyle bir zırh yapalım. Bir tane daha gerekiyor dedi ya. Bir tane daha inek yok mu lan? İnek verin bana. Aha yine. Allah seni bana bağışladı. Deri nerede mi lan? Deri ver. Deri ver. Bir tane deri versen yeter. O verdi valla. 8. Hadi valla. Hadi valla. Hadi valla da. Hadi valla. Allah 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 Allah. Allah'ım sen bu deriyi bana bağışladın. Sana bana bir şükürler olsun ya Rabbim. Zırh olmadı. Göğüslük gibi yapacağız onu. Lan. Bunlar nasıl yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu lan? Ha şöyle, tamam, böyle. Ver bakayım. Yok lan, öyle değil. Nasıl? Şöyle miydi? Kapalık yapmaya gerek yok. Pantolon yapalım.
Bir tane daha. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar yeter. İsterseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.